Yani aslında binlerce var ama bir tanesi çok oturuyor içime. Neden istemedin beni? Neden yok saydın?
Çok gençtim. Burak daha yeni doğmuştu. Seni kabul etmek demek onları kaybetmek demekti. Korktum. Ama seni, seni hiç unutmadım. Asla. Yani nasıl bir çocuk oldun, sağlıklı mısın, mutlu musun, nasıl büyüdün hep aklımdaydın. Gerçekten.
Sağ ol ya. İçimi rahatlattın. Ya bir çöpmüşüm gibi bırakmışsın beni be.
Hayır. Hayır Güneş. Ben geldim. Sen, sen küçücüktün. Annen babanla evlenme arifesindeydi. Birbirlerini çok seviyorlardı. Benim orada olmamı istemedi haliyle ve haklıydı da. Benim orada olmam senin kafanı karıştırmaktan başka bir işe yaramayacaktı Güneş. Ya bilmemen daha doğruydu.